Merhaba arkadaşlar. Diğer videoyu beğenemedim. İzledim. Başını izledim. Yani çok kötü görüntüsü varmış. Ben de bu sefer YouTube kanalında, direkt YouTube kanalından paylaşacağım. Yani videoyu çekip paylaşacağım. Diğerini normal telefon kamerasından falan çektim. Olmamış. Yani görüntü çok kötü çıkmış. Düzeltemiyorum da. Neyse. Şimdi ilk başladığım şarkıyla gireceğim. Gitara ilk başladığım şarkıyla gireceğim. Caddelerde Rüzgar. Çok zorlandığım bir şarkı. Çok severek, dinleyerek söylediğim bir şarkı. Her gece, her gece demeyelim de haftada bir ya da iki haftada bir dinlediğim bir şarkıdır aslında. Çok sevdiğim, severek dinlediğim bir şarkı. Onu söyleyeceğim. <clears throat> Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özlediğim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki özlediğim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. La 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 lay lay, la la lay lay, la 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 lay lay, la la lay lay, la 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 lay lay, la la lay lay, la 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 lay lay, la la lay lay lay. Gitardan böyle hani böyle ses çıkamıyor ya, ben sinir oluyorum gerçekten. Kırıp atasım geliyor yani o derece. <clears throat> Ama alacağım yani. Karar verdim. Bir gitar alacağım. Adam akıllı bir gitar almak istiyorum.
Tabii bu işler de kademe kademe yani. Nasıl öğrenmeye çalışıyorsan öğrendikten sonra da artık bu kulak güzel bir şey dinlemek istiyor yani. Güzel bir ses dinlemek istiyor. Tamam, bu işi yapıyoruz, yavaş yavaş yapıyoruz dediğin zaman ha oldu diyorsun ya. O zaman gitarı da değiştirmen lazım yani. Şimdilik gitarınız eski olabilir. Takmayın. Takmayın. Yeter ki o yerlere iyi basın. Yani yerlerini öğrenin. Ritim yerlerini öğrenin yeter ki. Akor yerlerini öğrenin. Yani o ses çıkması da yerlerini öğrenin yani. Şarkılarda da olsun, şeylerde de olsun. Eliniz alışsın yani. Pratike alışsın. O yüzden asla vazgeçmeyin, pes etmeyin. Ben etmedim, siz de etmeyin. Bu iş olacak. Ben de başındayım bu işin. Olacak yani. Hep beraber olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.